Böyle konuşayım.
Siz bilirsiniz.
Sayın parti yöneticilerim, değerli basın mensupları, ülkemizin ve ilçe ilçe, köy köy her noktasını görüp hizmet ettiğim Ardahan'ın kalkınmasına daha fazla katkı sunmak için AK Parti'den milletvekili aday adaylığı için başvurdum. Geçmişten bugüne baktığımızda kadınların hayatın her alanında çok önemli yeri olduğunu görüyoruz. Serhat kadınının da siyasette var olabileceğini ve başarılı olacağını düşünüyorum. Bu nedenle almış olduğum kararın hayırlı olmasını diliyorum. Yarın mübarek Ramazan ayı başlıyor. Herkesin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Ramazan ruhunun deprem felaketini yaşayan ülkemizin yaralarını sarmasına, bolluk ve berekete vesile olmasını diliyorum. Deprem felaketinde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar dilerim. Tüm aday adaylarına başarılar dilerim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlarım.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun başkanım.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
Allah mahcup etmesin, hayırlı olsun.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Yolunuz açık olsun inşallah.
Amin.